Ben Göktuğ'u bayağı vurdum bu arada.
Ulan Göktuğ be. Arkala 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 arkala.
Aa!
Hakan arkala buz buz buz. Lan arkala
Kardeş var mı problem ha? Sen bu ölmeme totemleriyle geliyorsun dalıyorsun.
ayağını sıkma, kafasına sık. Gelmem ki, gelmem ki. Mustafa bana, Mustafa hadi öleceğim.
Abi beni niye okluyorsun?
Hakan'a vurdum yanlış.
Oğlum ölümüne dalarım lan ben de. Gel buraya şimdi.
Abi kenara geçiyor bakın.
Aa!
İtebilir diyecektim, end kristali patlattı şimdi. Hakan kaç, Hakan kaç. Bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun?
Ulan Kutay, ulan Kutay. Bak yine arada kaş göz arasında beni şişirdin orada.
Eldrit, Eldrit, Eldrit. Sen fazla eşya var mı Eldrit? Sana fazla eşya var mı?
Yok. Abi ondan bir tane yok ya.
Sen aradan çık ya dostum. Şeye bak.
Ondan bir tane yok ki.
Abi senin kılıçta ne var öyle?
Ah, patladık.
Şartlı tek lan.
Gel kardeşim gel.
İtemleri almışım ama.
Gel final vs. Boss'um benim. Yemekleri yok ama boss'unun.
<laughs>
Lan vuramıyorum, çok hızlıyım.
Göktuğ yazsın, Göktuğ şey. Göktuğ.